Konu ne? Tamam. Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Büyüdüz Yaylası'na çok güzel olmuş. Geçenlerde gezdik. Binaları falan çok güzel, çok düzenli. Fevkalade gelişme içinde. Memnun olduk. Memleketimizde bir üniversite olmasından dolayı. Fakat şöyle bazı bir iki eksikleri var. Burası güneş, bu yayla olduğu için çok güzel bir bölge. Temiz havalı, çok güzel. Güney cepheli olduğu için yani üniversitemizin elektrik enerjisini bedavadan elde etmek için oraya çatılara veya uygun yerlere güneş paneli koyalım. Güneş panelinden arkadaşlarımız kendi elektrik enerjisini üretsinler. Bir. İkincisi, Amerika'da olduğu gibi Avrupa, bazı Avrupa ülkelerinde olduğu gibi pervaneli elektrik direklerinden, yani alternatörler sayesinde rüzgar enerjisinden elektrik elde ediyorlar. Onu da başarırsak 20 tane de öyle pervaneli direklerden kenarlar, çünkü orası güzel rüzgar alıyor, yel alıyor Büyüdüz Yaylası. Orayı da bu elektrik pervaneli elektrik direklerinden monte edersek üniversite kendi elektrik ihtiyacını karşılar ve de faydalı bir şey olur. İyi günler.